Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rabbimiz Teala Hazretleri buyuruyor: Estaizu billah ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'minin ila ahiril ayet. Öyle ayetler indiriyoruz ki inananlara şifa var. İnananlara rahmet var. İnananlara, bu çok önemli. Ayeti kerimelerdeki, sure-i celilelerdeki şifaya inanan, Allah'ın kün demesiyle beraber her derdinin bitebileceği hususunda şüphesi olmayan kardeşlerimiz öyle şifalar bulurlar ki Kur'an-ı Azimüşşan'dan Rabbim Teala Hazretleri dert tasa bırakmaz. Biz böyle ara ara surelerin, ayetlerin sırlarından, içerisindeki şifalardan bahsediyoruz. Bugün Münâfikûn suresinin bazı faziletlerinden bahsedeceğiz. Efendim, Münâfikûn suresini okumaya devam eden kimseler veya suya okutulup, okunup içebiliriz, içirebiliriz. İçki, kumar, zina, uyuşturucu, yalan, akla gelebilecek her türlü kötü, pis, şeytandan gelen özelliklere karşı insanı tutar, imanına kuvvet verir, şeytana karşı bir efendim direnç verir. Münâfikûn suresi biladet böyle bir defa bile okunsa, suya nefes edilse, kişi içse bu konuda haramlardan ve günahlardan uzaklaşır. Buradan müjdelemiş olalım. Vesselam.